Arkadaşlar merhaba. Hurdacının sesi de geliyor, kusura bakmayın. Yakın zamanda şu uygulamayı da yaptım ben kaputun altına. Kaput toz fitili. Şöyle. Bazı arkadaşlar da yapıyor. Şurayı kesiyorlar arkadaşlar. Şuradan tutunacağı bir yer olmadığı için fitilin. Ama ben kesmedim. Bu şekilde bıraktım. Herhangi bir sıkıntısı da olmuyor. Kaput keçemizi aldık. Citroen gruplarında Halil Güven arkadaştan almıştım bunu. Teşekkür ediyorum ona da hızlı gönderisi için. Gayet hoş durdu. Bu keçenin bana kalırsa motor sesine çok bir etkisi yok. Ama ben bunun altına şey de yaptım. Yalıtım da yaptım. Ondan dolayı birazcık daha sesi kesmiş oldu. Çok tatmin edici değil ama yine de sesi kesmiş oldu arkadaşlar. Toz fitili işe yarıyor mu? Evet, bence yarıyor. Yani motorun durumu şu an bu şekilde. Herhangi bir toz falan almıyor. Zaten fitil şu aralarda gezdiği için, şu aralarda oturduğu için buradan içeriye tozun fazla girmesini engelliyor. Özellikle yağmurlu havalarda bir nebze olsun motorun kirlenmesini engelliyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir uygulama yaptım ben. Onu da size bahsedeyim. Şöyle arabanın içine geçelim. Evet arkadaşlar. Şurada da bakın görüyorsunuz. Şurası cam ve torpido arası fitil. Bu fitili ben aslına bakarsanız takmak istemiyordum. Çok bir esprisi yok diye düşünüyordum. Ama şunu belirteyim arkadaşlar. Benim şu sol köşeden hoparlörün ilerisinden bir cızırtı sesim geliyordu. Yani şuradaki cızırtı sesine benzer bir ses geliyordu. Bunu kesmiştik bir şekilde ama vidaları sıkarak. Ancak buradaki şeyi kontrol ettiğimde, hoparlörün içini kontrol ettiğimde vidalar gevşek değildi. Vidalar gevşek olmamasına rağmen stabilize yolda ve parke taşlı yolda bir cızırtı sesi geliyordu buradan. Beni rahatsız etmişti. Sonra aklıma geldi, bu fitili uygulayayım dedim. Fitili uyguladıktan sonra bu ses gitti arkadaşlar. Yani seslerin bazıları tamam elbet bu hoparlörün altından geliyor. Ancak plastik torpidomuz olduğu için Titreşimden dolayı 1.6 dizellerde titreşim oluyor biliyorsunuz. Bu titreşimden dolayı bazı yerlerde torpidonun iç kısmında olan işte kablolarda vesaireydi gibi şeyler yüzünden de titreşim oluyor arkadaşlar. Bu titreşimi ben bu fitille hallettim. Bu fitili de herhangi bir fitilci arkadaşa giderseniz temin edebilirsiniz. Tabi internette satılanlar da var. Ben kendim gidip görerek aldım. İnternetten satılanlar ne kadar iyidir bilemiyorum tabi. Muhtemelen kalitesi de aynıdır ama bence gayet güzel oldu. Hem bu araya kalemdir, kartvizittir vesaire gibi şeylerin düşmesini engelliyor. Hem de dediğim gibi sol köşeden almış olduğum titreşim sesini kesti arkadaşlar. Ben gayet memnunum. Daha önceki videomda bahsetmiştim size, şu kanatçıklarımızı bir şekilde yaptıracağım ve isteyen arkadaşlara da temin edeceğim diye bir video yapmıştım. Bakın şuradaki benim kanatçığım eksik. Onun yerine ben 3D yazıcıda bastırmıştım şu kanatçığı. Gayet güzel. Yani işlevini görüyor. Ancak bilmiyorum buradan çok belli oluyor mu ama bakın çok hafif de olsa sıcak havalarda bir esneme yapıyor ve yamulma yapıyor. Bundan daha fazla esner mi onu da bilmiyorum tabi de. Ama şimdi yeni bir yöntemle bu kanatçıkları yapma çalışmasındayız. Bu daha tamamlanmadığı için size henüz paylaşım yapmadım. Tamamlanınca tabii ki paylaşım yapacağım. İsteyen arkadaşlara takım halinde temin etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu da size belirteyim. Ayrıca şu kapılara yapmış olduğum maun kaplamalarımız gayet başarılı oldu. Gruplarda da paylaşıldı. Paylaşıldıkça da kullananlar, alanlar, temin edip uygulayanlar oldu. Bence arkadaşlar çok hoş oldu bunlar. Ben bu renkte yapmayı istemedim şu bölümlere ve şu bölümlere. Neden? Çünkü zaten burada bir gri şeridimiz var. Zaten kapı kolumuz da gri şeritli. Çok boğacağını düşündüm. Yani kapıya şöyle karşıdan baktığımız zaman kötü görüntü olacağını düşündüm. Ben böyle parlak siyah yaptım arkadaşlar. Bence daha da güzel oldu. Ayrıca bir uygulama daha yaptım. Onu da söyleyeyim sizlere. Çok bir fark yaratır mı onu bilemiyorum tabii de. Şu bizim camımızın etrafında fitil yok biliyorsunuz. Rüzgar fitili, toz fitili neyse. Ben bundan da kaput fitilini yaptırdığım yerde bu uygulamayı da yaptım arkadaşlar. Size bu taraftan da göstereyim. Şöyle.
Şöyle şuraya kadar uyguladım. Gayet hoş oldu. Bir nebze olsun rüzgar sesini kestiğini düşünüyorum. Ancak bugün arabayı kurcalarken, sağına soluna bakarken öyle söyleyeyim, bir şey fark ettim arkadaşlar. Bakalım görebilecek misiniz buradan? Bakın şu bölümü görüyorsunuz. Şurada meges var. Ama şu meges üst tarafta açık arkadaşlar. Bu megesten, buradaki boşluktan dolayı da rüzgar sesini alabileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili de bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Sizlerle paylaşacağım inşallah. En azından orayı mastik, çeko mastik veya işte silikon tarzı bir şeyle kapatmayı düşünüyorum. Burada biraz daha fazla var bu açıklık. Ama aracın sağ tarafında çok fazla görünmüyor. Gerçi aynı ebatta gibi duruyor ama buralara tıkamayı düşünüyorum. Bakalım bir işe yarayacak mı? Çünkü araç rüzgar aldığında şu bölüm kaput kapatıldığı zaman şu bölümde bir boşluk kalıyor haliyle. Bu boşlukta burada rüzgar tabii ki yoğunlaşabilir tahminimce. Buralarda kapatmayı düşünüyorum. Bakalım etkili bir çözüm olacak mı? Bunu da sizlerle paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın eğer abone değilseniz. Ve beğeniyi de bana çok görmeyin. Kendi çapımızca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere de. Ama dediğim gibi şu ızgara kanatçıkları meselesi bence bir sorun. Çünkü biliyorsunuz bunu komple satıyorlar. Komple satıldığı zaman da takım haliyle serviste 700 liralara kadar ücretler çıkartılıyor. Çıkmaları 250, 300, 400, 500. Ben en son bir arkadaşa sordum çıkmacıya. 500 lira fiyat biçti bana. Sadece şu ikisi için. Ama bununla ilgili bir çalışma yapıyorum dediğim gibi. Bu çalışma tamamlandığında sizlere paylaşacağım. İnşallah düzgün olursa eğer sizlere de temin etmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kazasız sürüşler. Hayırlı günler arkadaşlar. Evet, bir başka kronik sorunumuzla da ilgileniyoruz bu arada.
Stoplarımızın su alma sorunu arkadaşlar, biliyorsunuz hepinizde mevcut bu sorun maalesef. Benim sağ stopumda vardı, onu kesmiştim. Dünkü yağmurda baktım ki sol stopta da oluşmuş. Şimdi ona da şuradan başlayıp şu bölümden, hatta hala yaş, şuradan başlayıp şöyle komple şuralara kadar silikon çektim arkadaşlar. Ayrıca şunu söyleyeyim. Suyun geneli, size şöyle göstereyim. Suyun geneli şu bölümden alınıyor arkadaşlar. Şuradaki boşluktan. Bakın şurada bir tırnak var. Hatta o tırnağın üzerine geçen bir plastiğimiz var. O plastikten alıyor arkadaşlar. Yani plastikten dediğim şöyle. Şu plastikle stop camı arasında bir boşluk var. Artı şurada içeride bir boşluk daha var. Hemen şu plastiğin altında. Genelde o bölümlerden alıyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere bakın. Akmalar belli zaten. Şuradan ve şuradan. Ben şu bölümü kestiğimi düşünüyorum. Bakalım bir kurusun. Bir yağmurlu havada denemesini yapacağım. İnşallah çözümünü buluruz. Herkese iyi günler arkadaşlar.